Enerji. Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yok, bende olan yok sende. Kalite gör sayemde. Okunmaz esamende. Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzında kuş tutsan, ister atsan, cürmün kadar yer yakarsın canım ateş olsan. İkinci
Üç. Bana ne takma atıyorsun?
Canım istiyor. Allah. Aa.
Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Ne oluyor be?
<laughs>
Yok. Bir daha ben böyle bir işe bulaşırsam senin gibi adamla bulaşmayacağım.
Ha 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 çok.
Ne gülüyorsun be? Çapşik. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.
Beni bekle. Görüşürüz. Allah.
Hepinize görüşürüz.
Bay bay.